Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Teslimen kesiren kesira. Sevgili kardeşlerim, malumunuz gün geçtikçe gençler arasında en çok konuşulan mevzuatlardan ve birincisi olan işte ateistlik ve deistlik gündemde bugün. E, maalesef bu bizi derinden yaralıyor. Neden yaralıyor? Çünkü bir insanın kıymeti, bir insanın kıymeti binlerce dünyadan daha önemli ve daha kıymetlidir. Çünkü Rabbimiz böyle söylüyor. Neden? Çünkü insanın ebedi bir hayatı olacak. Bu ebedi hayat ya cennette olacak, değil mi? Ya da cehennemde olacak. Öyleyse siz arkadaşınızın, kardeşinizin, bir başkasının, gönül dostunuzun nerede olmasını arzu edersiniz? Elbette ki, elbette ki güzel yerde olmasını arzu edersiniz. Şimdi burada tabii biz bunları konuşuyoruz da ya diyebilirsiniz ki ya bize mi kaldı? Herkes akıllı, işinde gücünde tahsil yapıyor. Yani adam istediği yolu seçsin, istediği yere gitsin. Tamam da size bir adres verilse siz bu adres üzerinden bir yere gitmek istediğiniz zaman yanlış yollara sapabilirsiniz. Çıkmaz sokağa girebilirsiniz. Çok akıllı olabilirsiniz. Hesabınız da çok güçlü ve kuvvetli olabilir. Ama çıkmaz bir sokağa geldiğiniz zaman birilerinden bir şey sorup o gideceğiniz yeri bulup oraya gitmek istersiniz. Değil mi? Bu böyledir. Çok akıllı olabiliriz. E şimdi şöyle bakıyoruz. İnsan çok mükemmel bir şey, bir varlık. Harika. Ve her şeyiyle mükemmel. Hangi fabrikada yapılmış? Hiçbir fabrikada yapılmamış, yapılmıyor da. E anne baba mı yapıyor bunu? Haşa, böyle bir şey, şey de yok. Ama bir anne ve baba çocuklarının parmağına, ayağına diken batsa ne yapıyor? Üzülüyor, üzüntü diyor. Aman evladım diyor. Başın mı ağrıyor? Diken mi battı? Başka bir şey mi oldu? Ne yapıyor? Onu korumaya çalışıyor. Peki bu dünyada böyle ama bir de bir ebedi saadet dediği bir şey var. Kime sorsanız cennete gitmek istiyor. Tabii bu inananlar için geçerli. Mesela soruyorsun, biz genç kardeşimizin birine sorduk bir zaman bir şeyde, platformda bir yerde. Kardeşim sen cennete gitmek istiyor musun dedim. Size demiyorum yani ona dedim. Evet gitmek istiyorum abi dedi. E cennete gitmek için de ölmek lazım deyince millet gülüştü.
Gülüştü. E, falan biraz, e, yok öleceksin ama sırası gelince öleceksin. Ölmek nedir? Göçmektir. Yani biz ölüm deyince, ölüm deyince dünyamız kararıyor, iştahımız kaçıyor. Sanki bir daha da gidenle ya da biz gittikten sonra gelenlerle buluşamayacağız gibi böyle bir şeyler gündeme geliyor. Hayır, bunu iyi bilmek lazım. Yani insan olarak bunları öğrenmemiz lazım. Bunları bilmek için imam olmak, müftü olmak ve ondan sonra öğrenmek diye bir şey yok. İnsanız biz. Her insan kıymetli varlıktır. Neden bunları bugün burada konuşuyoruz? Acaba birbirimize bir empati yaparak faydamız olabilir mi? Bir e, efendime söyleyeyim, bir kardeşimizi, bir arkadaşımızı, bir evladımızı yanlış bir yere giderken o çıkmaz sokaktan ona adresi gösterebilir miyiz? Dedik ya. Şimdi diyeceksiniz bunu anlatıyorsunuz. Nereye varacağız? Çocuk diyor ki genç kardeşim yakışıklı, güzel, tahsilli. Diyor abi diyor ben ateist, şey deist oldum. E nedir bu deist diyorum? Peki sen Müslüman değil misin? E ben Müslümanım diyor. Şimdi burada bir tenakus var, bir terslik vardır. Sevgili kardeşlerim. Deistlikle İslam bağdaşmıyor. Şimdi bugün elimizde internetler, telefonlar, daha değişik öyle cihazlar var ki parmağını dokunduruyorsun. Hani kitap diyelim ki efendim açacaksın, bakacaksın mevzulara, işte nerede ne var falan gibi biraz zaman alır. İnsanın sabrı tükenir ama dokunuyorsun. Google'a giriyorsun, başka yere giriyorsun, oraya giriyorsun. Deist ne demektir diyorsun. Bir de bakıyorsun ki düğmeye basınca sevgili kardeşim, deist diyor. Evet. Ahirete, öldükten sonra dirilmeye, cennete, cehenneme, hatta peygambere dahi inancı olmayan kişi demektir diyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu bilir kişiler söylüyor. Buyurun internete giriniz. Bakınız. Ama o, o kardeşime ben dedim ki, onun dükkanında görüşmüştük. Çayını da belki içmiştim ama geçmiş gündür hatırlamıyorum. Ben diyor deistim diyor. Önceden ben namazda kılıyordum, işte Kur'an kursuna gidiyordum, e, şunu yapıyordum, bunu yapıyordum. Ama baktım ki insanlar şunlar bunlar, hacılar, hocalar aynı böyle. E, onlar tam dürüst değiller. Ben de en iyisi dedim Allah'la kul arasına kimse girmektense ben deist olayım. E peki Allah'la kul arasına girmek derken neyi kastediyorsun? Yani sen peygambersiz bir din mi, bir şey mi istiyorsun? Deistim derken Müslüman olduğunu söylüyorsun. E ben Müslüman. Hayır, Müslüman olan insan deist olamaz.
Ateist de olamaz. Bir insan ateistim diyebilir. Niye diyebilir? Adam inanamamış. Ondan sonra öldükten sonra dirileceğine inanmıyor. Peki bu nasıl olmuş? E dünya imtihan dünyası. Yani bugün bakıyorsunuz bir üniversite imtihanı oluyor sevgili kardeşlerim. Yüzlerce, binlerce insan giriyor. Üç kişi kazanıyor. Beş kişi kazanıyor. elli kişi kazanıyor. Peki iki yüz kişi, üç yüz kişi, bin kişi ne oluyor? Onlar bu tarafta kalıyorlar. Niye? Herkes kendi sorularının cevaplarının çalıştığı ve başarısı karşılığında belli bir yerlere gelebiliyor. Tabi burada torpil falan olsa bile o tarafta yoktur. Ya bu insandan başlamıştık. İnsan hakikaten çok mükemmel bir şey. Yani bakıyorsun, ben zaman zaman böyle aynaya kendime bakıyorum. Allah Allah. Mesela kardeşim Allah'a ısmarladık, Allah'a emanet ol, emanet ol diyorum. Abi siz de Allah'a emanet olun, kendine iyi bak diyor. Yani siz üzerinize alınmayın. Biz bunu yine kullanalım. İyi niyetle söylüyoruz da hani biz birbirimize söylüyoruz. Abi kendine, peki ben de bazen espri yapıyorum, diyorum ki eve gidince aynaya bakacağım ve gülüşüyoruz kendi aramızda. Ama güzel bir şey aslında. Kendine iyi bak ne demek? Yani biz onu daha düzgün anlayalım. Ben kimim, neyim, nereden geldim, vazifem nedir, nereye gidiyorum? E benim genç kardeşim ben deistim diyor. Peki buna nasıl faydalı olacaksın? Ya değilsen hadi git, benim seninle işim yok. Olmaz. Bu olmaz. Neden olmaz? İnsan çok kıymetli. Onun o fikrini beğenme. Onun o fikrini kabul etme. Onun o fikrine karşı onu ikna edecek şeyler söyle ama hidayet Allah'tandır. Kimse kimseyi zorla bir yere götüremez. Bir kafeye dahi tabiri caizse kahve içmeye gitmek istesen yani zorla götüremezsin. Adam gelirse gelir, gelmese gelmez. Siz teklif yaparsınız. Ona söylersiniz, gelirse ikramınızda bulunursunuz. Gelmezse tek başınıza gidersiniz veya gitmezsiniz. Ayrı mesele. Şimdi deistim, ben deistim diyen bir genç bunu niye söylüyor? Bence bunu o insanları, o gençleri yargılamayalım. Peki ne yapalım? Nereden başlayalım? Bunu bu hale sokan sebeplere bakalım. Yani bu sebepler ne? Niye insan bunu söylüyor? Değil mi? Niye söylüyor? Niye deistim diyor? Bir bakıyorsun ki ailede irtibat kopuk. Şimdi mana büyükleri diyor ki özellikle mesela ben Bediüzzaman'ın tefsirlerinde de okumuştum. Bir yerde şunu söylüyor. İnsanın en birinci muallimi, öğretmeni annesidir diyor. Anne. Anne çok önemli. Anne. Şimdi Affedersiniz, bir hayvan bile olsa annesine bakıyorsunuz. Annesi için ite saldırıyor çocukları, yavrusu için değil mi? Annelik şefkatini kullanıyor. Saldırıyor. Ben bunu görmüşüm, gözümle gördüm. Bir tavuk ite saldırıyor. İt de onun kafasını koparabilir yani. Değil mi? Bir kere de onu devre dışı bırakabilir. Neden? Ondaki şefkat nedir? Allah tarafından verilen o şefkat de yavrusunu korumaya çalışıyor. Peki biz bir e, horoz kadar, tavuk kadar, civciv kadar da mı değiliz? Bu kainatı bizim için yarattığını söylüyor Cenab-ı Hak. Bunu bilmeyen yok. Bunu her Müslüman biliyor. Her mana büyüğü bunu anlatıyor. Eserlerinde, tefsirlerinde. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a gidiyorsunuz. Nice nice hadisler vardır. Oku okuyabildiğin kadar. Kütüb-i sitte vardır, öbürü vardır, diğeri vardır, biri işte şudur budur falan. İsteyen buluyor. Şimdi gelelim ebe anneye. Anne demişti ki sevgili kardeşler. Anne şefkatini çocuğuna sadece giydirmekte, yemek yedirmekte, efendim hasta olmaması için, korumak için onu kanatları arasına alıp, yani şefkat kanatları arasına alıp korumaya çalışırsa, ona nereden gelmiş, ne için gelmiş, Rabbimiz bizden ne istiyor onu öğretmediğimiz zaman o çocuk ateist de olur, deist de olur, belki yarın başka bir şey. Bu ister çok sevgili kardeşler. İst, ist, ist böyle gidiyor. E gidiyor. Ha, o zaman bakıyorsun ki yara orada. Neden? Biz çocuklarımıza orucun hikmetini anlatmadık. Namazın hikmetini anlatmadık. Onlara dünyaya ne için geldiğimizi anlatmadık. Belki anlatamadık. Gerçekten belki anlatamadık. Hepimizin annesi tahsilli mi? Ha, liseyi bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş olabilir. Yani İslam hukuku olarak, İslami şeyde, inanç sektöründe ne kadar kendimizi yetiştirebilmişizdir? Şimdi efendim anne olarak vazifemizi yapmadık. Çocuk geldi on sekiz yirmi yaşına. Oğlum canın ne istiyor? Uykusu bozulmasın diye derslerine iyi çalışıp işte sabahleyin imtihana gidecek, işte efendime söyleyeyim imtihanı güzel gitsin diye ne yapıyoruz? Kaldırmıyoruz. Ama annesi namazını kılar, orucunu tutar, tesettürlü olabilir. Tesettürlü olmayabilir de kılabilir namazını. Olabilir. Öyle görmüştür, vardır. Efendime söyleyeyim. E sonra e, çocuğum e, şey olmasın. Çocuk deist olduktan sonra ne oluyor? Çünkü çevre çok önemli. Çocuğa da diyor ki işte niye böyle, işte niye şöyle, işte ben seni evlattan reddediyorum. Hayır. Onu sen oraya sevk ettin o çocuğu. Sahip çıkmadın o çocuğa kardeşim. Çıkmadın o çocuğa.
Çocuk yirmi yaşına geldi. yirmi beş yaşına geldi, tamam mı? Nefis tam gençlik galeyanda, galeyanda. Oo, efendime söyleyeyim. E bugün telefon, benim de telefonum var. Vallahi ben bile kaptırıyorum bazen kendimi. Oraya bak, şuraya bak, şeye bak. Ama nedir? Kontrollü bakmaya çalışıyoruz. Müstehcen şeylere, daha değişik şeylere bakmaktansa tamam bir sorun var. Gir oraya bak, sana nasıl cevabını veriyor. İstediğin şekilde bakabilirsin. Onun için bu anneler, ha anneler, tamam anne demiştik. Peki sonra çocuk kahvaltısını yapar, okula gider, okulda öğretmenle muhatap. Bizim büyüklerimiz anlatırdı sevgili kardeşlerimiz. Derlerdi ki öğretmen, öğretmenlik çok kutsal bir meslektir. Ve o öğretmenlere karşı edepsizlikte bulunmayın. Onlara karşı saygılı olun. Annemiz bize söylerdi bunu, babamız söylerdi. Biz hakikaten öğretmenlerimiz oradan gelip böyle geçtiği zaman biz böyle yolun kenarına gelip böyle dururduk, onlara saygı gösterirdik. Ta ki öğretmenlerimiz geçip giden, gene oradan geçip başka yere gidene kadar. Böyle bir saygı vardı. Ama bugün bir öğretmen bir öğrenciye bir şey söylediği zaman duyuyoruz. Haberlerde de var. Mahkemelik oluyorlar. Birbirine silah çekiyorlar. Efendime söyleyeyim, sen bizim bize karışamazsın, edemezsin. Peki annen sana karışamaz, öğretmen sana karışamaz, kanun tanımazsın. Tamam mı? Ondan sonra Hristiyanları gayrimüslimlere de kabul etmezsin. Dersin ya onlar işte gayrimüslimdir. E kardeşim biz neden o zaman Müslümanca yaşamıyoruz? Gayrimüslim dediğin insanlar yere tükürmüyor. E ben tükürüyorum. Ben Müslümanım. Benim dinim bunu cevaz vermiyor ki. E muzu yiyip kabuğunu yere atıyorsun. Arabayla giderken de portakal kabuklarını atıyorsun. Ben buna şahit olmuşum. Ama gayrimüslim dediğin Hristiyanlar, hani onu şey için anlatıyorum, e, mukayese yapmak için anlatıyorum sevgili kardeşlerim. Yani bunu yapıyoruz, yapıyoruz. Onlar niye yapmıyor? O zaman İslam'ı, İslam'da olması veya olmaması gereken güzel hareketleri onlar yapıyorlar. İşte gayrimüslim bir Müslim şeklinde oluyor. Biz de Müslim, Müslim bir gayrimüslim Bediüzzaman tabiriyle efendime söyleyeyim Müslümana yakışmayan şekilde biz Müslümanız. Bu hareketleri yapıyoruz. Peki bu şekildeki yaşantıyla insanlara nasıl örnek olacağız? Daha çocuklarımızı yetiştiremiyoruz. Ondan sonra ha bunu yapanlar var. Yok mu? Var. Allah onlardan razı olsun. Ama eğer senin çocuğun ben deistim diyorsa burada senin büyük bir katkın vardır ey anne. Öyle tesettüre girerek namazını kıldıktan sonra efendim tesbihini alıp çekerek orada oturup da çocuğu hadi okula. Okulda da efendim öğretmen fazla karışamıyor. Gerçi müfredata göre o da yapıyor. Sen vermezsen öğretmen ne verecek üç saatte dört saatte?
Matematikse matematik gösterecek. Beden eğitimi ise beden eğitimi. Efendime söyleyeyim, coğrafya ise coğrafya veyahut da Türkçe ise ya da edebiyatsa onu sana verecek. Dönüp eve geleceksin. Oo, bugün dersler güzel gitti. İyi, yarın da imtihana gireceğiz. Tamam. Sonra ne olacak? İşte kaymakam olacaksın, vali olacaksın. Ama sen diyorsun ki ben deistim. E öleceksin. E sen hangi dine inanıyorsun kardeşim? Adam puta inanıyor hiç olmazsa. Adam puta putperesttir. Bir şeye inanıyor. Yanlış ama inanıyor. Adam fareye inananlar var Hindistan'da. Böyle etrafında şey, yem falan veriyorlar. Onlara dualar yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Yani tamam batıl da. Yani insan ızdırap duyarsa, sevgili kardeşim bak, insan ızdırap duyarsa, bir şeyi anlamaya, öğrenmeye, çalışmaya ya niyet ederse Allah ona hidayet eder. Allah onları hidayete, onları hidayete erdirsin. O kardeşlerimizi, gençtirler, acıyoruz. Yani ben mesuliyetimi müdrik olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Ha, biz müftü değiliz, vaiz değiliz belki ama her Müslümanın üzerine farzdır. Komşuysa komşunun çocuğuyla. Efendime söyleyeyim, okulda arkadaşınsa arkadaşınla. Tarlada işçi ise, amirse onlar birbiriyle. Herkes nedir? Mesul ve mükelleftir. Koyun mu gidiyorsun? Koyundan nasıl mesulsün? İnsan koyundan aşağı mıdır? Değil. Ya bir arı kadar da mı olamıyoruz? Şu kadarcık bir bal için binlerce çiçekleri geziyor ya. Vazifesini yapmak için. Dünya için gelmedi ki biz buraya. O zaman çocuklarımızın kaybolmasını istemiyorsak, çocuklarımızın ateist ya da efendime söyleyeyim dinsiz ya da deminki tabirle efendime söyleyeyim deist olmasını istemiyorsak biz vazifemizi yapalım. Yapalım ki en azından biz de mesul olmayalım. Sen kıldığın namazla cennete gideceğini sanıyorsun ama eğer vazife, vazifeni yapmadıysan kurtarmaz seni o kardeşim. Çünkü İslam namazdan, oruçtan ibaret değil. Ahlak diyoruz ya. Ahlak-ı İslamiye diyoruz. Tamam mı? Hepsi bir bütündür. Yalan söylemeyeceksin. Gıybet etmeyeceksin. Emanete hıyanet etmeyeceksin. İnsanları hor görmeyeceksin. İsraf etmeyeceksin. İnsanları haksız yere öldürmeyeceksin. İftira etmeyeceksin. Bunlar ahlakın içerisinde yer alan şeyler. Oh, ben namazımı kıldım, orucumu tuttum. E aç kaldın sen. Namazı kılıyorsun da namazın manası nedir kardeşim? Namazın manası şudur. Ey Rabbim, ben sana yöneldim. Dünyayı attım geriye. Dünyayı attım. Cenneti de geride bırakıyorum. Ben sana yöneldim. Rabbim, yalan söylemeyeceğim.
Bu deminki saydığım şeylerin, bu zararlı şeyleri yapmayacağım. Ben artık bir kul olarak senin huzurundayım. Beni affet. Ben sana secde ediyorum. Peki biz bunun neresindeyiz? Kıldığımız namazı nasıl kılıyoruz? Ne yapmaya çalışıyoruz? Ya borcumdur diyor, borcum. Ne borcu ya? Allah sana para mı ver, sen vermiş de borcunu geri veriyorsun? Borç olmaz kardeşim, bu borç değil ya. Emirdir emir. Sen ona secde yapacaksın. Sen fabrikada çalışıyorsun değil mi kardeşim? Sen çalışıyor musun? Çalışıyorsun, tamam. Bir yudum da çay içelim. Kart sistemi var bugün. Biz de bunu yaşadık. Kart sistemini vuruyorsun, seni orada görüyor. Ve sen geçiyorsun, o maaşı hak ediyorsun, o günlük yevmiyeni. Bu kart sistemi gibidir, temsilat olmaz. Kart sistemi olacak kardeşim, kart sistemi. Her şeyde bir kart sistemi gibi. Tamam mı? Huzuruna duruyorsan Cenab-ı Hakk'ın, tamam mı? Ama kartı vurdun, öbür kapıdan da çıkıp gitmeyeceksin yani. Tamam. Bu senin Allah'ın huzuruna durman nedir? Allah'ı diyor ki görür gibi ibadet edeceksin. Sen onu görmesen de o seni görüyor. E bunu Peygamber Efendimiz söylüyor, mana büyükleri söylüyor. Ya bugün, bugün muhterem kardeşlerim, bakınız şu telefon gerçekten çok önemli, harika bir şey. Adam diyor ki ya bizim çocuklarımız diyor telefon elinden hiç düşmüyor. Tamam düşmüyor da şimdi diyelim ki telefonu koyduk. Bıçak var mı orada? Neyse şu bıçak olsun. Şu bıçak. Aldım elime. Bıçak ne için yapmış ustası bunu? Ekmek kesmek için, et kesmek için, elma kesmek için. Efendim değil mi? Sebze doğramak için, şu bu için. Alıp da bunu bir başkasına batırmak için mi yapmış ustalar bunu? Hayır. O savaşta olur. Şimdi sen bu bıçağı alıp da birisine vurduğun zaman cinayet işlemiş olursun öldürdüğü zaman. Ölmese de seni hapse korlar. Çünkü cezai müeyyidesi var bunun. Peki bu ne? Bu da bıçak gibidir. Bu da bıçak gibidir. Şimdi sen bunu aldın, bir basıyorsun Kabe'desin. Bir basıyorsun Almanya çıkıyor. Bir basıyorsun efendim Avustralya'da gönül dostunla konuşuyorsun. Bir başka yere basıyorsun babanla annenle görüşüyorsun. Google'a giriyorsun, bir soru soruyorsun. İşte dünya mesela misal diyorsun ki ya insanlar dünyaya geleli kaç senedir? Kaç bin senedir misal. Hemen orada sana bir şey çıkıyor karşına. Kabul edersin etmezsin ayrı mesele. Ondan sonra mana büyüklerin işte İmam-ı Rabbani dediği şeyler vardı. Orada bakıyorsun ha dünya, insanların dünyaya gelişi yedi bin senedir diyor orada. Peki sen bunu hangi kitapta öğrendin? Bir düğmeye basmakla bunu öğreniyorsun. Öğreniyorsun. Peki her şey böyledir. Şu an ben desem ki İşte misal Çağlayan kardeşim desem size. Dünya bu bunun içerisindedir desem bana gülersiniz değil mi? Gülmez misiniz? Bunun içinde midir? Nasıl içindedir? Ya nereye bassan oraya gidiyor. İstediğin programa girebiliyorsun. Doğru mu? Evet. İşte onun için bunun kıymetini iyi bilmek lazım. Buradan o çocuklarımızın elinde üç yaşında telefonu verdiğimiz zaman onlara sadece o birbirini öldüren, efendime söyleyeyim şeye sürükleyen oyunları öğretirken, öğret, öğret, şey etmek için değil. Onu bak evladım burada bu vardır, şurada şu vardır diye böyle ortasını bularak bazı şeyleri. Çünkü siz bunu engelleyemezsiniz. Bizim evde herkes bu telefonu kullanıyor abi. Ya kardeşim. Peki ne olacak? Öyleyse müsbet kullanacaksın. Ha yine dönelim bu öğretmenler meselesine. Ee, şimdi öğretmen dersini verir, eve gönderir. Çocuk gelir, çocuk seninle yüz yüzedir, evdesin. Anne demiştik. Anne gerçekten çok önemlidir. Değerli kardeşlerim. Hepimizin annesi var. Vefat eden annelerimize de Allah rahmetiyle muamele etsin. Hayatta olanlara da feraset versin. Biz vazifemizi yapalım. Bir vatanın, şimdi bakınız, geçmişe dönüyorsunuz. Belki bazıları kızar bu konuşmanı, başkaları bu videoyu dinledikleri zaman ama biz Osmanlı diyoruz en yakın tarih. Osmanlı hakimiyetini biliyoruz. Bir bakıyorsunuz oraya, mana büyükleri öne çıkıyor. Bir bakıyorsunuz anneler öne çıkıyor. Fatih gibi, Yavuz Sultan Selim gibi, tamam mı? Mevlana gibi, Bediüzzaman gibi insanlar yetiştirmişler. Allah Allah. Annelere dayanıyor kardeşim bu. Annesiz olmuyor bu işler. Onun için e, bugün de Anneler Günü dolayısıyla, değil mi? Bugün Anneler Günü. Şimdi ben e, biraz önce eve çıkmıştım. Buraya gelmeden önce, stüdyodan önce. E, bizim kayınvalidenin oğlu gelmiş, bir gül almış gelmiş. Tamam, annesine hediye olarak onu getirmiş. Tabi oradan yola çıkarak biz onları, onun şeyine karışmıyoruz oraya. Onların arasındaki mesele. Ama bugün yeryüzünde böyle bir şey var. Anne yaşlanıyor. O anne seni ta ana rahminden alıp getiriyor. kırk elli yaşına giriyorsun. Annen yaşlanıyor seksen doksan yaşına. Ne yapıyorsun? Ya vallahi bizim hanım, ben burada çalışıyor, işi yok. Ben de işte falan yerde çalışıyorum. Ya anne biz seni huzur evine koyalım en iyisi. Ya bu mudur senin inancın?
Ondan sonra sen cennet istiyorsun, öyle mi? Ondan sonra anneni huzur evinde gidip gül vererek anneni şey yapıyorsun ya da evde. Sadece bayramdan bayrama, seyrandan seyrana. Olmaz. Anne bu değildir. İşte bu anne bu muameleyi görüyorsa burada biraz durup düşünmemiz lazım. Neden bu evlat annesini anneler gününde ya da bayramdan bayrama gelip ziyaret ediyor? Burada bir şey var. Bir noksanlık var. Bir sakatlık var tabiri caizse. O anne demek ki bu çocuğu bu şekilde yetiştirebildi belki. Çünkü kısmı ekserisi böyle. Her şey çok güzel, piknik çok güzel, o geliş gidiş falan sarmaş dolaş. Ama anne baba yaşandı mı bir bakıyorsunuz altı yedi kardeş, valla biz müsait değiliz. Niye? İşte değiliz yani o hasta, bu yaşlı, öbürü memur, öbürü amir. E senin çocuğun tabii ki deist diyecek. Tabii ki diyecek. Çünkü sen annenle baban da ilgilendi. Onun da bedduasını aldın, intizarını aldın. Senin çocuğun ne olacak? O da sana karşı şimdiden böyle kafa kaldıracak, baş kaldıracak. Allah muhafaza. Ya sevgili kardeşlerim, ha, olabilir. Mesela bir de şöyle bir durum vardır. Hidayet Allah'ın elindedir. Anne baba bazen alim olur. Anne alime olur. Annesi gerçekten çok muhterem bir insan olur. Babası tahsilli olur. Fıkıhı da çok güzel bilir. Tamam mı? Ama çocuk istediği gibi olmaz. Bu işin imtihan dönemi. Bu işin imtihan dönemi. O ayrı. Bir de bakarsınız ki anne baba hakikaten şey yani nasıl diyeyim sana, tahsil yok. İşte böyle bir iki kilometre bir yerde bir birkaç parça bağ bahçe vardır. Torbasını ya da heybesini kor. Bazen merkepli, bazen merkepsiz sallana sallana gider. Adam gelmiş doksan yaşına. Torbasında yiyecek ya bir domates, bir salatalık bir şey varsa gider onunla şükreder, şey eder, kazar, aşı yapar, vesaire eder, eker, biçer, eve gelir şükreder. Ama bunlar da çocuklarını nasıl yetiştireceklerini bilmezler. E bilmezler. Ama onların bir ızdırarı duaları vardır. İsterler ki çocuklar da kendileri gibi olsun ama yok ellerinde böyle bir şey. Babalarının o yaşantılarını, annelerinin o samimiyetlerine karşı bir de dua ederler. O dualarına karşı efendime söyleyeyim Cenab-ı Hak birilerini gelir sana bana şey yapar. Yani bizim de gençlik yıllarımız Allah affetsin çok parlak değildir. Evet, Müslüman bir aile çocuğuyuz. Annemiz babamız Müslüman, namaz, niyaz, oruç her şey vardı ama bize ahireti anlatamadılar. Ama bizim de elimizden demek birileri tuttu, yanaştı bize. Ki biz, biz bugün buradayız, bunları konuşabiliyoruz. Yani şunu demek istiyoruz. Netice itibariyle bağlayalım isterseniz. Karışık gibi görünmesin. Misaller anlaşılması içindir. Ee, muhterem kardeşlerim.
Gençler olmazsa, düzgün yetiştirmezsek kimseye bir şey deme hakkımız yoktur. Ya şu hükümet niye böyle? Ya şu e, komşu niye böyle? Ya şu öğretmen niye böyle? Ya babam niye böyle? Senin baban da gençlikten yetişmedir. Herkes insandır. Biz çekirdekten çocuklarımızı yetiştirelim, inancımıza göre yetiştirelim. Efendimiz Aleyhisselam da öyle söylüyor. Eğer bir anne, bir baba Müslümansa çocuklarını ona göre yetiştirmesi lazım diyor. Efendime söyleyeyim, putperestse ona göre, ate, şeyse, ateşperestse ona göre yetiştirecektir. Ama biz Müslümanız. Tek din ve en mükemmel din İslamiyet'tir. Bunu Allah da söylüyor. Cenab-ı Hak hepimizi yani dinimizi efendime söyleyeyim güzel bir şekilde öğrenip hayatına geçirip yaşayabilen kullarından eylesin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum kardeşim.